Harika Karavan kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Muhammed Selman Bilgin. Bu defa sizlere iki metre genişliği, üç metre uzunluğu olan tekerlekli e, kabinimizin tanıtımını yapacağım inşallah. Videomuza başlamadan önce yeni modellerimizden haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bu videomuzu aynı zamanda eğer beğenirseniz WhatsApp, Facebook, Instagram gibi çeşitli sosyal paylaşım platformlarında paylaşabilirsiniz ve daha öncesinden çekmiş olduğumuz yüzden fazla modelimizin, yüzden farklı videomuzun e, linkini açıklama kısmına koyuyorum en üst kısımda. Oraya tıklayarak ana sayfamıza girerek çok daha farklı modellerimizi izleyebilirsiniz. Bu ürünümüzde yine diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi yan taraflarında ve üstünde dört santim kalınlığında poliüretan dolgulu sandviç panel mevcut. Bu sandviç panelimizin de detaylı tanıtım videosunu yine açıklama kısmında göreceksiniz. Hemen şöyle öncelikli olarak altını göstermek istiyorum sizlere. Altında evet e, sıfır otuz santim sıfır otuz kalınlığında galvanizli sacımızı görüyorsunuz. Izgara profilimiz var. Galvanizli sacımızın üzerinde O S B'miz var. Bu galvanizli sac uygulamasını e, nemli ortamlarda kullanacak olan müşterilerimizin isteği üzerine e, yapıyoruz. Yine bunlar tamamen istek üzerine yapılan şeyler. Evet, kapımız tam ortada. E, bu arada e, kirikolar, kirikolar ile ilgili olarak ve e, karavanımızı e, güvenli konumlandırma ile ilgili olarak e, çekmiş olduğumuz bir videomuz var. Nasıl karavanımızı güvenli konumlandırmamız gerektiğini, nasıl askıya almamız gerektiğini o videomuzda detaylı bir şekilde anlatıyorum. O videomuzda yine açıklama kısmına linkini koydum. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde biraz daha farklı bir model bu model. Hemen içerisini göstermek istiyorum sizlere. İki adet dış kapımız var. İki adet merdivenimiz var. Şöyle. Elektrik tesisatı. Taban tamamen e, muşamba, parke desenli muşamba zeminimiz, soba deliği. İstenildiği takdirde yine mutfak, depo, ranza gibi çeşitli eklentiler de yapılabiliyor. Ranzalarımızda daha önceki videolarımızı izleyenler bilirler. Ee, baştan başa bu şekilde ranza oluyor. Bu ranzamızın da yine detaylı tanıtım videosunu açıklama kısmına koydum. Oradan da ranzalarımızı inceleyebilirsiniz. Özellikle ikinci kısımdaki e, videomuzun, ranza videomuzun ikinci kısmında tanıtmış olduğumuz ranzamız iki metrelik karavanlarımız için kullanmış olduğumuz ranza. Oradan izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Detaylı bilgi için videomuzun başındaki cep telefon numaramıza çağrı bırakabilirsiniz.